Ettim. Özelde de ifade ettim. Ama sizler de biliyorsunuz ki ben Kayseri'de elimden geldiğince göç konusu demeyeyim ama sığınmacılar üzerine söylemler geliştirdim. İfadelerimin bugün artık doğru bir noktada olduğunu, genel başkanımızın yardımcısının bu politikayı Türkiye genelinde konuştuğunu görünce ben anladım. Bugün Kayseri'de bir yangın oldu. Belki haberiniz oldu, belki olmadı bilmiyorum ama iki de hayatını kaybeden vatandaşımızın olduğu söylendi. Ee, inşallah doğru değildir ama şu an gelen bilgiler öyleydi. Allah rahmet eylesin. Yangında da zarar gören sanayicimize Rabbim yardım etsin. Değerli arkadaşlar, ben Kayseri özelinde bugün bu konuya bakmayacağım. Ama Türkiye genelinde aşağı yukarı on on iki yıldır bir göç dalgasının olduğunu görüyoruz. Bu da bir savaşa endeksli bir durum. Fakat bunun da ötesinde Birleşmiş Milletler'in ben göç politikalarıyla ilgili bazı verilerini karıştırdığımda gördüm ki aslında önümüzdeki otuz ila elli yıl içerisinde bir göç dalgasının Türkiye üzerinden doğudan batıya doğru olabileceğini, bunu da iklimsel bir göç diye ifade ettiğini görmüştüm. Bir de bizim halihazır Suriye bölgesindeki şu savaş havasının Türkiye'ye yansımalarını zaten on iki yıldır görüyoruz. Bundan sonra da inşallah görmeyiz diye düşünüyorum. Bazı hükümet yetkililerinin on milyonun üzerinde, bazı hükümet yetkililerinin de üç buçuk milyon civarında olduğunu söylediği bir sığınmacıyla şu an Türkiye karşı karşıya. Bugün ben milliyetçiliğimi sorgular hale geldim şehrimde. Ben bu vatan için ölmeye hazır bir ve askerliğini yapan ve yapmaya çalışan bir genç yetiştiren bir baba olarak karşınızdayım. Ama ülkemde şu an gördüğüm kadarıyla şehrimde özellikle artık vatan millet Sakarya politikası yok. Hükümetin politikalarında da görüyorum ki bakanından yetkili organlarına kadar bir sindirme politikası var. Biz on milyon ve üzeri derken onlar üç buçuk milyon diyorlar. Ama siz de biliyorsunuz ki şehrinizde şu anda iki yüz bin civarında sığınmacının olduğunu, en az olması gereken yer neredir? İlçelerdir. Yahyalı'da sorduğumuzda küçük bir ilçemiz Sayın Genel Başkan Yardımcım. Ama burada da yüzde otuz beş sığınmacının olduğundan bahsediliyor. Ülkemize, bayrağımıza, vatanımıza sahip olmanın tam da bir zamanındayız. Bu politika genel merkezimiz tarafından üretildi, ortaya kondu ve bizim de partimizin dışında böyle bir çabası olan da bir siyasi kuruluş ben görmüyorum. Onun için çok kıymetli buluyorum.
Bir bakan açıklıyor, biz artık diyor teröristlerin ayakkabı numarasına kadar biliyoruz. Bir başka bakan çıkıyor, yedi yüz yirmi dokuz bin sığınmacıdan haberimiz yok diyor, adreslerini dahi bilmiyoruz diyor. Yani bu hükümetin çaresizliği, bu konudaki yetersizliğini bence ortaya koyan bir tablo. on iki yılda geldiğimiz noktayı yine kısaca şöyle ifade edecek olursak, önce sığınmacı diye geldiler, sonra vatandaş olma yolunu seçtiler, şimdi S T K kurmaya kalkıyorlar. Bu ülke kendi vatandaşlarının içerisindeki azınlığı yavaş yavaş o tabelaları gördükçe bence hissediyor. Bizim partimizin ilk günden beri felsefesi bu. Sığınmacı ve kaçaklarla ilgili de Genel Başkanımız son vuruşta yaptı.